Bizim programlar Anadolu.
Peki bunu Eskilerle aynı çıkar. Tabii eski kalmadı da. Bir kere burası eskiye ait. Aslanlar, aslanlar elin altında tek yok. Bu bazalt taş
Muazzam yapılar, zaten Anadolu'nun her köşesi muazzam. Bu yapıları ayağa kaldırmak lazım. Bu yapıları korumak lazım. Bu yapılara sahip çıkmak lazım.
Şimdi geldik bu e, bölgeyi geziyoruz. Çok etkileyici. Anadolu'nun tabii ki kadim e, uygarlığının kadim yerlerindeyiz. Yani buraya geldiğiniz zaman bu milattan önceki çağlarda o insanların gözünden bakmak lazım buraya. O zamanı yaşıyormuş gibi baktığımızda çok derin bir e, his içine giriyoruz. Tabii e, artık bunlar e, sanayilerle iç içe, evlerle iç içe. E, korumak lazım.
Burası tabii Anadolu'nun önemli yerleşimlerinden biri e, ve Hitit İmparatorluğu'nun milattan önce hüküm sürdüğü e, dönemde Beyşehir'de yaptırdığı iki önemli anıtından biri de Fasıllar Anıtı. Yerde yatar vaziyette görüyoruz anıtı. Bu bize şunu söylüyor: anıt bütünüyle, kompozisyonuyla tamamlanmış halde değil. Anlaşılan bu. Ee, özellikle alanın uzmanları, eski çağ tarihçileri, Hitit tarihçileri, dönemle ilgili çalışanların yazdıklarından ve anıtın bugünkü vaziyetinden anlaşıldığına göre anıt e, bir yerde ayağa dikilmek e, amacıyla yapılmış. Çünkü anıtın hemen yanında bir e, taş ocağı var. Yani anıt aslında orada büyük bir kaya bloğundan E, diğer anıtlardan farklı olarak bazalt taşından ve tek yekpare bir taştan, kayadan oyulmak suretiyle e, tek başına meydana getirilmiş. Anıtın e, ortalama iki buçuk metre e, genişliğinde, iki yirmi beş, iki yetmiş beş, iki buçuk metre genişliğinde ve yaklaşık sekiz buçuk metre, sekiz virgül otuz civarında olduğu tahmin, e, ölçümlerde ortaya çıkıyor. Yaklaşık sekiz buçuk metre kaidesiyle birlikte düşünüldüğünde sekiz buçuk metre yüksekliğinde oldukça büyük bir anıt olduğu görülüyor. Bu yönüyle de yetmiş iki ton, e, hesaba göre yetmiş iki ton ağırlığında olduğu tahmin ediliyor. Çünkü anıtın üzerinde yirmi metrekarelik bir alanda bir kompozisyon oluşturulmuş. Yani anıt sekiz buçuk metre yüksekliğinde, e, efendim yetmiş iki ton ağırlığında, e, yapılmış, ancak bugün yerde, e, uzanmış vaziyette öylece yatıyor. üç bin beş yüz yıldır orada yatıyor. Çünkü bu anıt Hititlerin hakim olduğu dönemlerde milattan önce on üçüncü yüzyılda Kadeş Antlaşması'nın yapıldığı dönemlerde Hititlerin bu anıtı diktiği araştırmacılar tarafından ortaya konuluyor. Yani milattan önce on üçüncü yüzyıl günümüze kadar yaklaşık üç bin beş yüz yıldır bu anıtın yerde uzanmış vaziyette yattığını görüyoruz. Anıtın aslı yerlerde, ancak kopyası Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde ayakta. Devletimiz kopyasını yaptırmış, e, ve bugün Ankara'da Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde sergiliyor. Ancak anıtın orijinali özgün hali de yerde uzanmış vaziyette bulunuyor. Bu, e, peki, e, ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Evet, üç bin beş yüz yıldır anıt orada ama anıtı ziyaret edenler açısından, e, bir sorun var. Aynı zamanda anıtın etrafındaki, e, çevresel faktörler nedeniyle, iklim şartları nedeniyle hayvanların ve insanların tahribine açık olması nedeniyle anıtın durumu çok istediğimiz düzeyde değil. Anıt üzerinde gezinen yabani ya da efendim, e, yerli hayvanların, koyunların, keçilerin, büyükbaş, küçükbaş hayvanların zaman zaman ister istemez tahribine uğrayabiliyor. E, bilinçli insanlar belki anıta zarar vermiyor ama bilinçsiz insanlar zaman zaman o anıtta bir takım zararlar ortaya koyabiliyor. Onun için bu anıtın etrafının düzenlenmesi, çevresinin, e, düzenli bir şekilde e, bir kaide oluşturarak anıtın ayağa kaldırılması önemli. Çünkü orası bir vadi ve sadece anıt e, bulunmuyor bu vadide. Burası bir, bir açık hava müzesi. Bu açık hava müzesinde Hititlerin yaptığı eserlerin yanında Roma ve Bizans dönemine ait çeşitli eserler de bulunuyor. Çünkü biz görüyoruz ki hemen anıtın yüz metre doğusunda, karşısında e, Lukyanus anıtı adı verilen bir atlı kaya kabartması var. Halk arasında o vadiye Kurt Beşiği deniliyor ve biraz önce bahsettiğimiz yetmiş iki ton ağırlığındaki anıt halk arasında Kurt Beşiği anıtı olarak biliniyor. Karşıdaki yüz metre mesafedeki e, kaya kabartması da halk arasında atlı kaya kabartması da e, önem atfedilen bir bölge. Hemen onun arkasında da hem Friklere ait hem Hititlere ait yerleşimlerin ve kalelerin olduğunu görüyoruz. Orası Karahisar e, köyüne kadar, Fasıllardan Karahisar köyüne kadar çok geniş bir alanda tarihi eserlerin bulunduğu bir alan. Bunu bir bütün olarak değerlendirdiğimizde son olarak şunu söyleyebiliriz. Burada eğer bir düzenleme yapılırsa, efendim Türkiye Jokey Kulübü veya at yarışlarıyla ilgilenen uzmanlar, geçmiş yıllarda burada bir takım değerlendirmeler, çalışmalar yapıldı. Düzenlenmesi halinde orayı bir kültür vadisi olarak, Hititlerin eserlerinin bulunduğu, Roma ve Bizansların eserlerinin bulunduğu bir kültür vadisi olarak e, düşünmeli. Eflatun Pınar ile Fasıllar Anıtı arasında e, spor faaliyetleri yapılmalı. Örneğin at yarışları tertip edilebilir. Örneğin e, halk maratonu, halk koşusu tertip edilebilir. Çünkü her iki anıtın birbiriyle ilişkisi olduğu düşünülüyor. Aynı dönemde yapılmış iki anıt, yani Fasıllarla Sadıkacı yerleşimleri arasında bir e, halk koşusu, efendim bir e, festival, at yarışları gibi festivaller ortaya konursa Türkiye'nin turizmine, bölgenin turizmine, Konya'nın turizmine, özellikle Batı dünyasının ilgini, ilgisini çekecek düzeyde katkı sağlayan önemli gelişmeler kaydedilir. Arasında e, böyle bir e, söylenti var. E, tabii bilim adamları e, iki anıtın buluşturulacağı, buluşturulmak için yapıldığı yönünde bazı tahlillerde bulunan araştırmacılara da rastlıyoruz. E, o anıtın oranın bir taş ocağı olduğu ve o anıtın e, orada inşa edilerek e, Eflatun Pınarı'na taşınarak, hatta e, daha farklı bir değerlendirmeyle e, onun üzerine yerleştirileceği gibi bazı değerlendirmeler araştırmacılar tarafından yapılmış. Tabii bizim alanımız değil bu alan, e, onu bilmiyoruz. Ancak biz kültür varlıkları üzerine çalışan bir e, akademisyen olarak e, anıtların yerlerinde, bulundukları yerlerde muhafaza edilmesi gerektiğine inanıyoruz.
E, sembolik olarak buluşturulabilir. Bir yarış yapılır, bir halk maratonu tertip edilir ve sembolik olarak Fasıllar Anıtı'yla efendim Eflatun Pınarı Anıtı buluşturulabilir. Ancak o anıtın yerinde muhafazası çok önemli. Biz e, bölgemizde bulunan her türlü eserin bulunduğu yerde muhafaza edilmesi e, ge- gerektiğine inanıyoruz.
Ayağa kaldırılmasıyla alakalı da e,
Onun için kopyası ayakta olan bir e, e, anıtın e, özgün halinde e, bulunduğu gibi ayağa kaldırılması, planlandığı gibi ayağa kaldırılması gerekiyor.